Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft Çiftlik Hayat serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Minecraft Pocket Edition tabii ki de. Öncelikle yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Bayağı bir yardımcı olmuşsunuz. Öncelikle şuradaki hani benim daha önceki ilk bölümlerde yaşadığım sıkıntıya açıklık getirmişsiniz. Sağ tıklayınca oturuyorlarmış. Sanki ben bunu ilk seferinde denedim ama çalışmamıştı gibime geldi. Neyse, deneyip öğreneceğiz. Sonra patlamaları kapattım. Hani Creeper'ın hasar vermesinde sıkıntımız yok. Creeper alana hasar verince problem oluyor. Onu engellemek adına da gittim Creeper'ı patlattım. Sonra ben de biraz da sizin yardımınızı öğrenmiş oldum. Oyunun amacı aynı şeyi hep yetiştir üzerine kurulu değilmiş. Onu fark ettim. Çünkü aranızda çok şikayet vardı. Hani abi işte ben bir yerden sonra köyler ticaret yapamıyorum. Hepsine çarpı çıkıyor. Baktım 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 sebeplerine internette biraz. Hani ben de merak ettim çünkü. Sen bana vuracak mısın? Ben bunu böyle öldürürüm ha. Arabayla Enderman öldüreceğim. <laughs> İnternetten sebeplerine baktım. Ve öğrendim. Oyundaki amaç sadece bir şeyi yetiştir üstüne değil. Adamlar farklı, her şeyi yetiştirmeniz için bir sınır koymuşlar. Yani her şeyi sonsuza kadar yapamıyorsunuz. Şimdi bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm ben biraz maden yaptım bu arada. Bu bölüm şuradakileri yetiştireceğiz şimdi. Çilek ekeceğim buraya bayağı bir. Sonra gideceğiz çilek ticareti yapacağız. Ve oyun bize hepsini yetiştir dediği için bu arada arka tarafı da açtım bakın. Burayı da düzgün hale getirdim. Biliyorsunuz buralar kırılmıştı, onları düzelttim. Ben bölüm arasında burayı adam ettim yani. Şimdi bana çilek gerekiyor. Bu arada demişsiniz o biraz hile gibi demişsiniz. Şu tohumları sonsuz yapması da. Mod paketini yapan adam onu düşünmüştür, emin olun. Hani paketi asırlar boyunca oynamamızı istemedi herhalde. Bu arada ben niye yapamadım? Allah Allah, az öncekini yapamadım. Neyse şey yapalım. Şimdi gelin biraz çilek ekelim. Şöyle basılı tutalım. Evet. Bu arada gördüğünüz gibi büyümüşleri de yok ediyor. Onun için dikkatli olmamız gerekecek. Fazla büyümüşlere hasar vermek istemiyorum çünkü. Şu uçağı benim bir ara buradan kaldırmam gerekecek. Bu arada bu inek ölecek ha. Bu bölüm şey yapacağım bir de bunların büyük hallerini elde etmeye çalışacağım. Bu kullandığımız traktördür, sulama makinesidir falan var ya, bunların büyük halleri var galiba şehirde. Şehire gideceğim ve büyük hallerini toplayacağım. Çok sıkıntı oluyor çünkü bu. Yani bu şekilde çok zor yapacağız çünkü. Şimdi bakın şu sulama aracını alıyorum. Bunu siz biliyor muydunuz bilmiyorum ama aktif ediyorum. Bakın çilekleri hızlı büyütüyor bu. Bu arada bu hile değil. Sebebi şu, haritayı yapan kişi bunları düşünmüştür canlar. Hani düşünsenize böyle bir şey var ve adam ya abi bunu mu düzelteceğiz dememiştir yani, bu çok büyük bir şey. Haritanın amacı zaten mümkün olduğunca çok hızlı bir şekilde yetiştirmek olduğu için. Ki bu arada bu kadar fazlaya da gerek yoktu, ben söyleyeyim ha. Gereksiz yaptık bu kadarını. Çünkü köyde bir satış sınırı var. Her şeyi satamıyorsun sonsuza kadar. Artık bunları da sandıklara koyarız, ne yapalım. Evet, hepsini büyüttüm. Şimdi uyuyalım, sabah olsun. Bu arada bakın göstereyim Creeper'ların patladığı zaman hasar vermediğini. Etrafa vermiyor, bana veriyor da. Bakın etrafa veriyorlar, bana vermiyorlar, etrafa veriyorlar. Ben biraz demir toplamıştım.
Hah, burada. Kendimize biraz demir eşyalar yaparız. Şimdi gelin şehre gidiyoruz. Ama şehre gitmeden önce hasat edeceğiz tabii ki. Bu arada bu niye toplamıyor? Neden toplamadığını öğrendim. Creeper'ların patlamasını engellediğiniz zaman sizin de toplamanızı engelliyor. Creeper'lar patlayacak abi bu haritada. Yapacak bir şey yok. Yani Creeper'ların patlamasını kapattın dedim ya. Dedim acaba ondan mı, ondanmış. Oo, bu ne? Abi haddinden fazla yapmışız. Ben yaptım, siz yapmayın. Bu böyle olmaz. Benim gidip bunları sandığa atmam gerekiyor. Abi şuna bak. Buraya da bir tane şey yapacağız. Bizim yemeklerimizin olduğu bir kısım yapacağız. Yani bakın mesela işte bu çileklerin hepsini atacağım buraya. Bir bakıma depo gibi hayal edebilirsiniz bu kısmı. Ama sadece çilek olacak. Sadece çilek, sadece kabak, o şekilde ayarlayacağız. Ben böyle bir şey olacağını hiç beklemiyordum ya. Haddinden fazla yaptım ya. Bu eğerleri meyerleri atayım, artık bunları kullanmıyoruz. Yayı da kullanmıyorum. Para envanterde bulunsun. Bu şekilde devam edelim işimize. Abi o neydi ya? Abi şuna bakar mısınız? O zaman kendimize not, sadece bir sıra yapacağız. Bakın bir sıra. Bir sıranın üstüne geçmiyoruz. Ha şöyle şöyle beşli falan yapacağız. Çok fazla oluyor ya. Bu ne, ben böyle yapamam. Tohumları bu arada yakıyorum. Bu kadar tohumu kullanmayacağız hiçbir zaman. Bu arada burada meyve ağaçları var. Bunları sağ tıklayarak meyvelerini alabiliyorsunuz. Sonra da ekebiliyorsunuz. Mesela bakın portakalım oldu. Evet. Kendime not, bir daha 10 dakika hani bu kadar fazla yapmayacağım. Yaklaşık 10-15 dakikada şunları toplamakla uğraşıyorum. Şimdi şehre gideceğiz ve bunları satacağız. Büyük ihtimalle paranın içinden geçeceğiz ama. Bak bu doldu. Şimdi bak eve gideceğim, size bir şey daha göstereceğim evde. Arkadaki tohumları toplamayacağım çünkü artık çilekli işimiz yok. Yani bu kadarını sattıktan sonra zaten oyun bize büyük ihtimal izin vermeyecek. Farklı şeyler yetiştir diyecek. Alın. Bakın bu bir sandık. Bu da diğer sandık. Ben ne yapacağım oğlum bunları? İnsanım lan ben. Hadi kasabaya gidelim. Bu sefer uçakla gidesim var. Bu sefer uçakla gideceğim. Abi bu ne ya? Hadi bakalım. Uçalım. Gidiyoruz. Bu arada en mantıklı bununla gitmek ha. Ben söyleyeyim. Neden diye sorarsanız bakın şimdi. Aha bu. Abi köyden kasabaya uçakla da gelmezsin ya. Evet, satış yapmaya geldim. Aha bitti. Daha abi 18 lira oldu, bitti direkt. Bu da bitti. Bu arada bu köyler yenilenmiyor ha. Hani bu haritanın özelliği bu, yenilenmiyor. O zaman ben şunu anladım. Bu kadar yapmanın hiçbir şekilde anlamı yok. Burada satabileceğim başka kaldı mı? Sen araba falan satıyorsun. Sen dışkı üzerinden falan ticaret yapıyorsun. Sen de açlık doyurucu yemekler de abi sen çok kazıksın ya. Yani o zaman kusura bakmayın, bunların hepsini satıyoruz. Hiçbir gereksiz şey. Yani hiçbir gerekmeyecek çünkü bunların. Bu ne abi? Şu kadar şey üretmiştim ben yani, siz düşünün. Bunlar yenilenmeyeceğini hesaba katarsak artık yeni şeylere geçebiliriz. Brokoli. Kendime bir tane brokoli seed aldım. Bir tane de makine alalım. Traktör, kamyon, old traktör, display, bunu bilmiyorum. Dişi, bunların Türkçesini bir öğreneyim ben önce. Ha bak bunlar old. Bana large lazım. Large planter. İşte bu. Evet hadi bakalım. Brokoli ekmeye devam. Aa biz o kadar planter aldık ya. Gelin bir deneyelim şunu. Oo bayağı büyükmüş ha.
Gel bakayım. Bununla uyumlu değil. Şu anda kullandığım araçla uyumlu değil abi bu. Benim bunun traktörü de üst bir seviye yapmam lazım. Tamam, brokoli ekmeğe kodladım. Bu arada sadece bir sıra yapacağım. Az önceki gibi öyle saçma sapan bir miktar yapmayacağım. Çünkü üzülen biz oluyoruz. Hani üzülen biz oluyoruz yani. Abi bu arada bunlar niye bozuldu? Hani biçtiğim tarla bozulmuş abi. Durduk yere bozuldu yani. Bu arada zombi köylü nereden spawn oldu? Evet, hemen sulama makinemizi de alalım. Büyütelim şunları. Bu arada şu arkadaki kısım öyle kalacak. Çünkü çimen olmadığında hiçbir şekilde onları ben büyütemiyorum. Onlar öyle kalacak. Makinemizi çalıştıralım. Topla, hasat zamanı. Ki zaten canlar bu seriyi yakın zamanda da bitirmek istiyorum. Sebebi yeni bir böyle yetiştirme haritası geliyor. Celebrity Combination adında Bloom haritası gelecek bu hafta. Onda da böyle hasat değil çiçek yetiştirme, böyle karpuz falan var. O daha bir vanilla üzerine kurulu. Orada bu kadar bana yeter. Sadece bir tane brokoli seed'im kalsın. Hani olur da gerekir ihtimaline karşı envanterimde tutacağım onu da. Evet, gündüz oldu, hadi gidelim. Şimdi bir tane farklı bir tohum alacağım. Bu arada şunu öldürmem lazım ya. Bir dahaki bölüm hayvancılığa girişeceğiz. Bu bölüm tamamen bitki üzerine para kasalım falan. Bitkiler üzerinden para kasacağız. Bir dahaki bölümlerde bu hayvanlar üzerinden kasmak istiyorum. Hop, ineyim ben. Evet, hemen yeni bitkiler almaya başlayalım o zaman. Daha doğrusu satalım. 58 lira kastık. Biraz arttı. Hatta ben biraz daha brokoli ekip buradan 2 lira falan kazanabilirim maksimum. Hani 2 liralık bütçemiz var şu anda bizim. Evet, bir tane de large traktör aldım. Müthiş. Hadi hayırlı olsun hepimize. Şimdi ne ekebiliriz? Brüksel ekebiliriz biraz. Brüksel. Ben bölüm arasında biraz brokoli kasarım. Şimdi biraz Brüksel ekelim. Yeni traktörümüz var abi, o kadar aldık yani. Kullanmayalım mı şimdi? Zaten bu haritaların asıl amacı böyle sizin aylarca günlerce oynamanız değil. Bir dahaki haftaya kadar hiç olmazsa sizi oyalamak. Çünkü Community Celebration her hafta yeni haritalar geliyor ve düşünsenize Mojang yani haritaların birbirine yakın süreçler bitmesini sağlıyor ki Simburgi haritası kısaydı. Dün yüklediğim, daha sonra geçen yüklediğim harita da kısaydı. Bunun uzun olmasının sebebi şu: insanların bunun tam mekaniklerini bize anlatmamaları, bunu yapanların. Yani mesela şimdi bize diyorlar mı sen şeyle Harvester'la yaparsan, sulama makinesiyle yaparsan bol bol şey verir. Söylemiyorlar, bilgi vermiyorlar, eksik ve detay veriyorlar. Oo, çok güzel oldu. Hadi ekelim. Bu sefer biraz daha fazla ekeceğim bu arada. Şöyle bir sağ tıklayalım. Aynen. Hadi bakalım. Space'e bastım. Bu niye büyük değil abi? Bana büyük dediler. Abi bu saçma sapan yerleri kırıyor ama ha. Hani ciddi söylüyorum, harita şu anda saçma sapan yerleri kırıyor durduk yere. Bu arada size bir şey göstereceğim. Bakın büyütüyorum. Bunları sulamıyor. Bunları bizi bekletiyor. Bunlar sulanmıyor abi. Bunlar biz kendimiz bekleyeceğiz. Haritanın hani güzel bir haritada çok hatası var ya. O sulama makinesinin hile olmadığını biliyorum. Çünkü bir sürü kanal bunu kullanmış yurt dışında izlediğim videolarda. Hani çekenlerin hepsi bunu kullanıyor.
Hadi diyeceğim hile, hile değil. Abi bu niye ekilmiyor? Az önceki ekiliyordu. Harita hatalı ya. Bayağı bir hatası var. Hem de bayağı bir hatası var. Brokoliyi ben yemek için kullanacağım ya. Hiçbir şekilde ekmeyeceğim. Brüksel'i atabilirim. Ektik zaten. Heh, mısırlar. Mısırları ben hasat etmedim. Bunlar zaten uzun sürmez. Baksana hemen büyümüşler neredeyse. Aa, burada benim daha bayağı brokolim varmış. Güzel güzel. Ben bunları şey yaparım. Satarım birazdan gidip gene. Buraya bir miktar bunlardan koyacağım. Hepsinin tohumlarından. Olur da insanlık hali bir hata olur, bir şey olur. Yanımızda yedek bulunsun. Şimdi şehre gideceğim. Mısır. Aa, almadım bak onları. Şu aracın içindeki depoyu hep unutuyorum ya. Alışkanlık. Baksana abi dolu. Aracın içi dolu yani. Bu brokoli sitlerini at abi ya. Hiçbir şekilde kullanmayacağım şeyleri envanterine taşımanın hiçbir anlamı yok. Bu arada brokoli bayağı sağlam açlık veriyor. Oradan gidip almamıza gerek yok. Şu mısırları falan, tohumların hepsini buraya koyacağım. Çünkü kullanmayacağız o tohumları artık. Hadi şehre gidelim. Patladı mı o creeper? Hayır, patlamamış. Acaba bu benim şu anki araç ne yapıyor? Yani şu helikopterin olayı ne? Sulamaya mı yarıyor acaba? Hani merak ediyorum. Final bölümde de bu arada farklı farklı yerlere bir ziyarete gidebiliriz. Hatta videoyu bitirmeden de bir gidebilirim yani. Bu arada bakın bu yenilenmedi, bu yenilenmedi, çilek de yenilenmedi. Yenilenmiyorlar, kalıyorlar öyle. O yüzden farklı şeyleri yetiştirmek zorundasınız. Bu arada mısır da bitti. Ben bunda yeterli kadar brokoli satamamıştım. Aynen, şimdi sattım. Oh var ya, paranın içinden geçtik paranın. Hemen şu yukarı gidelim bir uyuyalım. Bu arada brokoliyi saklayacağım çünkü çok güzel bir yemek kaynağı. Bana ne vuruyor? Oo! Aa, boğa vuruyormuş. Hocam sen ne yapıyorsun ya? Bu arada mısırları saklayacağım çünkü bunlarla hayvanları çiftleştirebiliyorum. Ben böyle zombi falan vuruyordur dedi hiç ellemedim ha. Vicdansız herif ağzıma burnumu kırdı ya. Şimdi ben senden biraz malzeme satın alsam mı? Ditcher'a hiç gerek yok çünkü orayı kazdık. Sprayer almadık değil mi biz? Sprayer almadık. Bu disc plug ne ya? Traktör baler. Spray alacağım. Spray almadım. Disc plug alacağım. Ne işe yaradığını bilmiyorum ama aldım işte. Biraz da farklı tohumlardan alalım. Çünkü kullanacağız. Bir tane butternut almak istiyorum. Bir tane kabak almak istiyorum. Cauliflower seed almak istiyorum. Hepsini aldım. Bunlar bana yeter. 1 lira da cebimde kaldı. Mis mis. Şimdi şehre gidelim. Şu makinaları yerleştirelim. Birkaç tane daha traktör alacağım yakın zamanda. Her malzeme için bir traktörümüz olsun istiyorum çünkü. Hani şimdi bilmiyorum. Bana da hile derseniz de şu sulama olayına şöyle düşünün. Bireysel oynamıyorum ben. Size video çekiyorum. Video çektiğim için şimdi onların büyümesi için bana da bir işkence oluyor. Onların büyümesini bekle. Büyümezse bekle videoyu ta öbür videoda yenisini yap. Aslında bir bakıma sizin de işinize gelmesini geldiğini düşünüyorum abi. Çünkü konuşamadım ya. Ben şu boğayı öldüreceğim. Az önce sinir oldum buna. Ağzım burnumu kırdı şerefsiz. Şimdi disc plug bu. Ha şu. Ditcher ne peki? Oha bu ne lan? Ya ben bunu denerim abi. Lütfen çalış. Lütfen çalış bak. Lütfen çalış. Çalışmıyor ya. Burada çalışmıyor. Tamam o zaman. Ben bu videoyu burada bitiriyorum. Bu bölüm bayağı güzel şeyler yaptık. Yepyeni malzemeler aldık. Gıcır gıcır hepsi. Yeni bir traktör aldık. Bayağı para kastık.
Bir dahaki bölüm birkaç tane farklı şey hayvan yetiştirmeye başlarım. Bölüm arasında para kasarım biraz. Sonra artık bir dahaki bölüm işte hayvan yetiştiricine gireriz. Sonraki bölümde artık ufak ufak finale doğru gideriz. Çünkü yeni haritalar geliyor. Sonsuza kadar bu seri süremez ne yazık ki. O zaman bu video bu kadar. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.